Yıkılan veya ağır hasar gören taşınmaz sahiplerine ne gibi destekler sunulabilir?
Bununla ilgili aslında 1950'lerde kabul edilmiş bir kanun var. Umumi hayata müessir olan afetler dolayısıyla yapılacak yardımlar hakkında kanun. Bu kanunda zaman içinde bazı güncellemeler yapılmış. Kanuna göre eğer yıkılmış, yanmış, ağır hasar görmüş yapılar varsa bu yapılarda ikamet eden kişilerin barınma ihtiyaçlarının karşılanması için aslında iki yol var. İkisine de başvurulması lazım. Yani bir devletin geçici barınacak yerleri oluşturması gerekiyor. Bir an önce hızlı bir şekilde. Ayrıca sürekli barınacak yerleri de oluşturması, yani konut inşa etmesi, bina inşa etmesi gerekiyor. Ancak maalesef o geçici barınacak yerler bakımından değil ama o sürekli konutlar yönünden karşılıksız bir yardım öngörülmemiş. Kanunun öngördüğü hükümler afetzede konut sahiplerini borçlandırma suretiyle öngörülmüş bir yardım. Yani adı yardım ama tam da değil. Konutlar yönünden sadece söyleyebileceğimiz şey, burada kredilendirme faizsiz şekilde gerçekleştiriliyor. Ancak eğer iş yeri sahibi ise bir kişi, o zaman %4 faizden bahsediliyor kanunda. Geçici barınma ihtiyacının karşılanması için işte çeşitli yerler oluşturması gerekiyor. Ayrıca para yardımında bulunulabileceği de belirtilmiş kanunda. Özellikle de devlet eğer geçici barınma yerlerini oluşturmada, bunları sağlamada yetersiz kalmışsa kişilerin kendi önlemleriyle barınma ihtiyacını karşılaması için para verebilir, bu konuda destek sunabilir. Şu anda AFAD'ın yaptığı duyurulara göre afetzedelere hane başına 10.000 TL ödeme gerçekleştirildiği belirtiliyor. Ancak konutlarda hasar tespit edilen kişilere bu ödeme yapılıyor. Dolayısıyla henüz ödeme yapılmamış kişiler olabilir. O kişilerin hasar tespitini beklemesi gerekecek. Bunun yanında yine bu taşınma ve kira yardımı diye bilinen bir barınma desteğinden yararlanmaları mümkün. Bu kanuna yine dayanıyor aslında. E-Devlet üzerinden afetzede barınma desteği başvurusunda bulunulması mümkün. Aslında sadece yıkılan yapılar yönünden değil, 6306 sayılı kanuna göre afet riski altında bulunan bölgelerin dönüştürülmesine ilişkin kanun kapsamında da böyle bir yardım var zaten. Ama bunlar miktar olarak sınırlı, çok düşük tutarlarda kalan bir destek. Maalesef ciddi bir destek sunulduğunu söylemek zor. Sağlık hizmetlerinin sunulması zorunlu. Resmi kurumlarda kişilerin SGK'sı olmasa bile, prim borcu bulunsa bile afetzedelere sağlık hizmetinin sunulması gerekiyor. Eğer resmi sağlık kuruluşları yetersiz kalıyorsa da özel hastanelerde bakılır ve ücreti yine devlet tarafından ödenir.